Merhaba. Ressam Gülseren Sönmez'in Çekmeköy iki bin yirmi üç dergisi Ocak sayısında Dünya Ebru Günleri başlıklı makalesini okuyorum. Ebru sanatı en eski Türk kağıt süsleme sanatlarındandır. Yoğunlaştırılmış sıvı üzerine renklerin sınırsız değişim göstermesi ve birbiriyle bütünleşmesiyle ortaya çıkan bu geleneksel sanata ilgi oldukça yoğundur. Son yıllarda Ebru kitaplarının çoğalması ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Ebru sanatını desteklemesiyle Ebru yapanlar ve bu sanatı sevenler çoğaldı. Gerek özel davetler, gerekse Kültür ve Turizm Bakanlığı aracılığı ile birçok ülkede Ebru sanatı başarı ile temsil edilmektedir. Ebru sanatının tanıtılması için yurt dışına temsilci gönderilmesi, bu sanatın üniversitelerde ders olarak okutulması, Dünya Ebru Kongresi, Dünya Ebru Günleri, birçok çalıştay ve sergiler Ebru sanatının hem ülkemizde hem de dünyada geniş kitleler tarafından bilinmesini sağlamıştır. Bu durumun sonucu olarak Türk Ebru sanatçıları dünyanın pek çok ülkesinde Ebru sergileri açmaya, çalıştaylar düzenlemeye ve bu sanatı öğretmeye başladılar. Ben de Ebru sanatı ile ilgili pek çok programa katıldım ve bu alandaki eserlerim oldukça ilgi gördü. Yaptığım Ebru çalışmaları geçenlerde, geçen yıllarda evime gelen Rusyalı, Hollandalı, Polonyalı, İrlandalı ve Amerikalı Ebru gönüllülerinin oldukça ilgisini çekti. on iki yıllık araştırma sonucunda kaleme aldığım Gelenekselden Günümüze Ebru adlı kitabımı Rusça'ya ve diğer dillere çevirmek istediler. Bu durum beni sanatım adına gururlandırdı. Ebru sanatı için en önemli gelişmelerden birisi de yirmi yedi Kasım iki bin on dört günü saat on yedide Paris'te yüz dokuz ülkenin evet oyuyla dünyanın ortak mirası seçilmesidir. Türk Ebru sanatı UNESCO tarafından insanlığın somut olmayan kültürel mirası envanterine kaydedildi. Ebru sanatının UNESCO tarafından insanlığın somut olmayan kültürel mirası olarak kabul edilmesiyle birlikte Türkiye adına temsili listeye kaydettirilen somut olmayan kültürel miras unsurumuzun sayısı on ikiye yükseldi. Bu olay tüm Ebru camiası tarafından sevinçle ve gururla karşılandı. Ebru sanatıyla ilgili yıllardır çok güzel etkinlikler gerçekleştiriliyor. Bu sanatın gelişmesi ve insanlar tarafından öğrenilmesi için Dünya Ebru Günleri düzenlendi. Dünya Ebru Günleri'nin ilki iki bin on iki yılında İstanbul'da gerçekleşti. Ebru sanatçısı Atilla Can başkanlığında gerçekleştirilen Ebru Günler'inde kırk yedi nokta otuz altı metrekare ebadında bir Ebru çalışması yapıldı. Bu ebatta yapılan Ebru çalışması bir dünya rekorudur. Evet, burada gösterelim bu çalışmayı da
Hı hı.
resim olarak.
İkinci Dünya Ebru Günü iki bin on üç yılında Gaziantep'te düzenlendi. Mesut Osmanlıoğlu'nun başkanlığında gerçekleştirilen Ebru Günlerinde yetmiş altı nokta kırk iki metrekare ebadındaki Ebru çalışmasıyla ikinci defa dünya rekoru kırılmış ve bu çalışma Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başarmıştır. Üçüncü Dü-, Dünya Ebru Günü ise iki bin on dört yılında Trabzon'da gerçekleştirildi. Songül Kartal başkanlığında düzenlenen Ebru Günlerinde ben de portre Ebru çalışması yaptım. Dördüncü Ebru, Dünya Ebru Günü iki bin on beş yılında Yalova'da Suna Koşal başkanlığında düzenlendi. Bu programda on iki metrekare ebadındaki en büyük Türk bayrağı Ebrusu ile dünya rekoru kırıldı. Ayrıca iki bin on beş yılında Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan ikinci yılında doksan iki Ebru sanatçısı ile doksan iki metrekarelik İpek Ebru çalışması Antalya'da Mark Antalya A V M'de yapılan program çerçevesinde gerçekleştirildi. Beşinci Dünya Ebru Günü iki bin on altı yılında Çekoslovakya Prag'da yapıldı. Sayka Duran, Xenia Sulimenko başkanlığında düzenlenen programda çok sayıda kişinin katılımıyla Ebru Çalıştayı düzenlendi. Çalıştay'a otuz sekiz ülkeden iki bin on dört Ebru sanatçısı katıldı. Bu etkinlikte muazzam bir bilgi alışverişi oldu. Her sanatçı bildiklerini anlatmanın yanı sıra Ebru yaparak gelenlere bu sanatı gösteriyordu. dokuz günlük Ebru etkinliği bütün dünya insanlarını birbiriyle kaynaştırmış ve Ebru sanatındaki farklı akımların da tanınmasını sağlamıştı. Aynı zamanda iki bin on altı yılının Haziran ayında Prag Çocuk Ebru Günü de düzenlendi. otuz sekiz ülkeden katılan seksen çocukla dünyada ilk kez Çocuk Ebru Günü düzenlenmiş oldu. seksen metrekarelik İpek Ebru ile dünya rekoru kırıldı. Dünyanın birçok ülkesinden gelen çocuklar birbirleriyle kaynaşırken etkinlik sonunda yaptıkları ebrularını da sergilediler. Dünya Ebru Günleri programının dışında Ebru sanatçıları olarak bizler çeşitli yıllarda ülke içinde de programlara katılarak bu sanat adına çalışmalarda bulunduk. iki bin on altı yılında iki yüz kırk bir metrekare ile on beş Temmuz anısına Antalya Cumhuriyet Meydanı'nda Akdeniz Üniversitesi ve Büyükşehir Belediyesi ile dünyanın en uzun kumaşına Ebru çalışması yapıldı. altıncı Dünya Ebru Günü iki bin on yedi yılında Abu Dhabi'de yapıldı. Bu çalışmada Abu Dhabi Emiri Halife bin Zayed El Nahyan'ın portresi, Şeyh Zayed Camii ve Emirlik bayrağının resmi çalışıldı. Emir'in portresinin büyüklüğü ise doksan metrekareydi. Bu Ebru en büyük Ebru portre Ebru'su olarak dünya rekorları listesine girdi. altıncı Dünya Ebru Günü'nün gerçekleştirilmesi ise şöyle oldu.
Abu Dhabi emiri rüyasında kendi resminin su yüzeyinde yapıldığını görür. Danışmanlarından rüyasında gördüğü olayın anlamını araştırmalarını ister. Araştırmalar sonucunda emirin gördüğü su üzerine yapılan resmin adı Türk Ebru Sanatı'dır. Danışmanlar yaptıkları araştırmada ayrıca Atilla Can isminde bir Türk sanatçının da dünyanın farklı bölgelerinde Ebru Günü düzenlendiğini emire haber verirler. Emir çok sevinir ve heyecanla bu sanatı kendi ülkesinde de yapmak istediğini söyler. yirmi yıldır Abu Dhabi'de yaşayan Ebru sanatçısı Esra Mustafa Hanım, Atilla Can'ın Abu Dhabi'ye çağrılmasına aracı olur. Emir'in Ebru günü, Ebru gününü Abu Dhabi'de yapılmasını arzu ettiğini söyler. Bu isteği gerçekleştirmek için Ayşe Esra Olgun Mustafa, hocası Mukadder Kavas'tan yardım ister. Bu süreçten sonra Mukadder Kavas da beni arayarak, Gülseren Hocam, Abu Dhabi'de yaşayan Ayşe Esra Olgun Mustafa benim öğrencimdir. Abu Dhabi Emiri altı, beşinci Dünya, pardon, altıncı Dünya Ebru Günü'nü ülkesinde yapmak istiyor. Sizden destek istiyorum dedi. Mukadder Kavas, Atilla Can Bey'den de olur aldıktan sonra çalışmalarına başladı. Mukadder Kavas ve Atilla Can altıncı Dünya Ebru Günü'nü sosyal medya hesaplarından duyurdular. Bu programa dünyanın her yerinden Ebru sanatçıları katılmak istedi. Mukadder Kavas bana Abu Dhabi'ye katılacak eserlerde seçme yapılması gerektiğini, eserlerin seçiminde jüri başkanlığı yapacağını söyleyerek kurul oluştururken kendisine yardımcı olmamı istedi. Mukadder Kavas, ben ve Ebru sanatçısı Nuri Pınar Yıldırım'ın katılımı ile jüri oluşturuldu. altıncı Dünya Ebru Günü'ne katılmak isteyen Ebrucuların dosyaları incelenerek değerlendirildi. Bu değerlendirmeye çeşitli ülkelerden ve Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nden Ebrucular katıldı. Çalışmalarımız ve incelemelerimiz sonucunda yirmi ülkeden yüz otuz dört katılımcıda karar kılındı. Nihayet altıncı Dünya Ebru Günü için hazırlıklar başlamıştı. Ben ve arkadaşlarım Abu Dhabi'ye gitmek üzere yola çıkmıştık. Yanımızda Türkiye'den sipariş edilen malzemeleri de taşıyorduk. Kurulacak Ebru otuz çarpı üç metre boyutlarında olacaktı. Tekne malzemelerini uçağa aldırmak için çok uğraştık. Dünyanın en büyük Ebru'su için Kubilay Dinçer sponsorluğundaki yüz yirmi kilogramlık malzemenin uçağa bindirilmesi zor oldu. Orada bulunan görevlilere eşyaları grup malzemesi olarak kabul ettirinceye kadar birçok yazışmayla uğraştık. Kolay değildi. Dünyanın en büyük Ebru'sunu yapacaktık. Dilerseniz burada bu Ebru'yu gösterelim yakından. Evet, gördüğünüz gibi dünyanın en büyük Ebru'su.
Ayrıca programa gelecek konuklara dağıtmak üzere Ebru sanatçısı Osman Şimşek üç yüz adet elli çarpı yetmiş boyutlarında Hattat Mesut Dikel'in Hilye çalışmasını da matbu olarak çoğaltmış ve ebrulamıştı. Her ebru tek ve özeldi. Ebrular dayanıklı üç yüz gramlık Bristol kağıtlardan hazırlandığı için çok ağırdı. Yolculuğun ardından atölye çalışmalarının yapılacağı Art Hub Dubai Galeri'ye hazırlıklar için hepimiz büyük bir gayretle çalıştık. Ebru teknesi A V M'nin tabanına otuz çarpı üç metre olarak kuruldu. İç naylonla kaplandı. Sonra kitreler hiltilerle eritildi, altı, altı ton su ile karıştırıldı ve doksan metrekare alanlı teknenin içine döküldü. Ebrucular tekne kenarına sıralanarak ellerindeki bir metrelik fırçalarla boyalarını serptiler. Abu Dhabi'nin kurucusu Şeyh Zayed'in portresi, Şeyh Camii ve bayrak temalı ipek saten boyalı yüzeye serildi. Boyalar ipek saten üzerine yapışınca da ebru makaralarla A V M'nin tavanına doğru çekilerek asıldı. Bu çalışmamızla dünyanın en büyük akkase portre ebrusu rekoru kırılmış oldu. Ebru yapılırken olduğu gibi asılırken de heyecan doruktaydı. Konuklar, A V M görevlileri ve biz dakikalarca yapılan eseri alkışladık. Hepimizin göğsünün kıvançla dolduğuna inanıyorum. Böylece dünyanın en büyük portre ebrusu Abu Dhabi'de yapılmış oldu. Ebru sanatçıları ve protokol üyelerinin katılımıyla gerçekleştirilen çalışma büyük ilgi gördü. Burada Türk Ebru sanatını tanıtmamız için bizim için en büyük onurdu. Sanat birleştirici rolünü oynamış ve insanları mutlu ederken ülkeleri de birbirine yaklaştırmıştı. Üç günlük çalışma sonunda eserimizi alnımızın akıyla tamamlamıştık. altıncı Dünya Ebru Günü'nde Abu Dhabi'deki Sanat Galerisi'nin salonunda ve A V M'nin her yerinde Ebru tekneleri açılarak sanatçılar tarafından Ebru tanıtımı yapıldı. Sergi için gelen ziyaretçilerin bizzat kendilerine Ebru çalışmaları yaptırıldı. İkinci günün sonrasında aynı serginin Dubai, aynı sergi Dubai şehrine taşındı. Orada da muhteşem bir açılış yapıldı. Dubai Büyükelçimiz de gün boyunca bizlerle oldu. Sergi gelen konuklarımız ile uygulamalı atölye çalışmaları eşliğinde yapıldı. Ayrıca Ebru sanatçısı arkadaşlarımız Türkiye'den gelirken yaptıkları Ebru örneklerini de getirmişlerdi. Bu eserlerle Dubai'de ve Abu Dhabi'de sergiler açıldı. Eserler gelişen Ebru tekniğinin en güzel örnekleriydi. Sergide Ebrucuların Türkiye'den getirdikleri kumaş Ebru çalışmaları, yani kravatlar, fularlar, eşarplar sergilendi. altıncı Dünya Ebru Günü konferansların ve Ebru kumaşlardan giysilerle yapılan defilenin ardından atölye çalışmalarıyla devam etti.
Ayrıca Ebru sanatçısı Hikmet Barutçugil'in Barut Ebru'su üzerine yaptığı çalışmalar ve çöl görüntülerine ait resimlerin olduğu video gösterisi emirlik ve çalışanları, Ebrucular ve A V M ziyaretçileri tarafından büyük ilgiyle izlendi. Bütün bu çalışmalar Arap T V kanallarında, gazete haberleri ve T G R T'nin belgesel programlarında yer aldı. altıncı Dünya Ebru Günü'nün Cumhuriyet Bayramı'na denk gelmesi sebebiyle Abu Dhabi, Abu Dhabi Türkiye Büyükelçiliği'nin düzenlediği Cumhuriyet Resepsiyonu'na Ebru sanatçıları da davet edildi. Türkiye adına ve sanatçılar adına bu davet büyük bir onurdu. Evet, bu şeyden bir enstantane gösterelim. Gülseren Sönmez hanımefendi Ebru bluzuyla ve misafirler arasında.
Evet. Evet. Evet, hatta ben o gün oralardaydım. O Ebru Bluz Çerkezköy Gülhis Başaran devlet sanatçısıdır kendisi. Onun atölyesinde dikildi. Siz de tanıdınız hocam.
Evet, evet, çok değerli bir sanatçımız.
Gülhis hocamla birlikte hepimiz Ebru bluzlarımızı giydik. Biz defile de çıktık. Manken değiliz ama e, defileye çıktık.
Oo.
Unutulmaz bir gündü. Siz okurken o günü yaşadım ve gözlerim doldu heyecandan.
Evet, evet ve çok güzel bir e, ürün. E, aynı fulardan bende de, o bluzun fularından bende de var. Ve eser olarak, değerli bir eser olarak, hatıra olarak saklıyorum. Evet, e, devam edelim. Şimdiye kadar yapılan Dünya Ebru Günlerinin hepsinde konuşmacı, panelist veya jüri üyesi olarak bulundum. Ebru sanatçısı olarak bu etkinliklerde olmaktan her zaman mutlu oldum. UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası Temsili Listesi ise şöyle. bir. Meddahlık Geleneği iki bin sekiz, iki. Mevlevi Sema Törenleri iki bin sekiz, Aşıklık Geleneği iki bin dokuz, Karagöz iki bin dokuz, Nevruz, antiparantez, Azerbaycan, Hindistan, İran, Kırgızistan, Özbekistan ve Pakistan ile ortak dosya iki bin dokuz, iki bin on altı yılında dosya Afganistan, Azerbaycan, Hindistan, Irak, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Pakistan, Tacikistan ve Türkmenistan katılımı ile genişletilmiştir. altı. Geleneksel sohbet toplantıları yani Yaren, Barana, Sıra Geceleri ve diğerleri iki bin on yılında. yedi. Alevi Bektaşi Ritüeli Semah iki bin onda. sekiz. Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali yine iki bin on yılında. dokuz. Geleneksel Tören Keşkeği iki bin on bir yılında. on. Mesir Macunu Festivali iki bin on iki yılında. on bir. Türk Kahvesi ve Geleneği iki bin on üç yılında.
on iki. Ebru, Türk Kağıt Süsleme Sanatı iki bin on dört yılında. on üç. İnce ekmek yapımı ve paylaşımı geleneği lavaş, katrıma, jukka, yufka, parantez içinde Azerbaycan, İran, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye ile ilgili ortak dosyadır. iki bin on altı yılına ait. on dört. Geleneksel Çini Sanatı yine iki bin on altı yılında. on beş. Bahar Bayramı Hıdrellez Makedonya ile ortak dosya, bu da iki bin on yedi yılında. on altı. Dede Korkut Ata Mirası, Kültürü, Efsaneleri ve Müziği Azerbaycan ve Kazakistan ile ortak dosya iki bin on sekiz yılında. on yedi. Nefesim kesiliyor. <laughs> Türkiye'nin on yedinci madde kapsamında acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine ise Islık Dili iki bin on yedi yılında kaydedilmiştir. Bu kadar muhteşem çalışmaların içerisinde bulunan Gülseren Sönmez hanımefendiye e, teşekkürler ediyoruz. Kendisini minnet ve teşekkürle anıyoruz. Bu e, makaleyi okurlarına hediye ediyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Ee, gerçekten çok zengin bir memleketiz biz. Ee, zenginliğimiz zaten gözüküyor her yerden. Çok teşekkürler.
Özellikle de sanat alanında insan zenginliğimiz, e, bilimsel alanda insan zenginliğimiz tartışılmayacak kadar çok fazla.
Evet.
İyi ki böyle bir ülkede, iyi ki böyle sanatçıları üretiyoruz. İyi ki aramızdan bu insanlar çıkıyor. Rol model olarak gençlerimize, e, yeni nesillere çok güzel eserler bırakıyorlar. E, Tanrı'nın bize bir lütfudur bu insanlar.
Kesinlikle. Hocam kendinizden de bahsedin. Özlem Akşit e, yazar.
Evet, ben e, dört kitabın yazarıyım. Kadın e, alan, kadın alanında kadın, toplum, aile, e, gençlik, e, eğitim, değerlerimiz, e, bu konularda e, bazı e, halkıma, toplumumuza güzellikler vermeye çalışıyorum.
Evet.
Naçizane e, bir yol yürüyücüsüyüm diyebilirim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Ağzınıza sağlık, kaleminize sağlık, yüreğinize sağlık.